Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazır peynir tatlısı tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen tarifin yapılışına geçelim. Ben tarifimde bir paket hazır peynir tatlısı kullandım arkadaşlar. yüz elli grama denk geliyor. yüz elli gram için öncelikle dört su bardağı şeker, beş su bardağı suyu genişçe bir tencerenin içerisine alıp karıştıralım. Şeker tamamen çözüldükten sonra bir paket peynir tatlısını şerbetin içerisine ilave edelim. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra yirmi beş dakika süre tutalım ve ocağı kısık ateşe getirip tencerenin kapağını kapatalım arkadaşlar. Ara ara tatlıları kontrol ederek ters çeviriyorum. on beş dakika sonra tatlılardan bir tanesinin içini keserek kontrol edelim. Gördüğünüz gibi pişmiş, yumuşacık gözüküyor. Fakat şerbetini tamamen çekmesi için bir on dakika daha kaynatıyorum. yirmi beş dakika sonra kontrol ediyorum. Tatlımız tam kıvamında pişmiş. Uygun bir servis tabağına çıkarıyorum.
Tatlılar çok güzel bir şekilde şerbetini çekerek pişti. Benim tatlılarımdan sadece bir tanesi dağıldı arkadaşlar. Şimdi size kalan şerbeti de göstermek istiyorum. Bir su bardağı kadar şerbet kaldı. Kalan şerbeti de tatlıları derince bir tabağa alırsanız üzerine gezdirebilirsiniz. Peynir tatlısını iki saat kadar soğuttuktan sonra üzerine Hindistan cevizi ilavesi yaparak servis edebilirsiniz. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup yeni tariflerimden bildirim almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın lütfen. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.